Merhabalar sevgili gençler. Evet, 4 soruluk serimizin ikinci videosunda bugün bir tane parabol, bir tane kombinasyon, logaritma ve bir tane trigonometri sorusu çözmeye çalışacağım. Evet, hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Faydasını görmeniz dileğiyle. Şimdi birinci sorumuz Supara yayınlarından bir parabol sorusu. Sorumuzda aşağıda bir çocuğun topunu evinin balkonuna atması için dik koordinat düzlemiyle modellenmiştir. Topun izlediği yol paraboliktir. Ali'nin topu evlerinin balkonunun iç kısmına düşürebilmesi için bulunduğu noktadan 4 metre uzakta ve 8 metre yüksekteki B noktasından topu geçirmesi gerekmektedir. Ali binadan 6 metre uzaklıkta olduğuna göre balkonun yerden yüksekliği kaç metredir diyor. Şimdi şöyle yapabiliriz. Bakın şurası görüldüğü üzere parabolün zaten simetri ekseni değil mi? Şimdi burası topun düşmesi gereken yer. Şöyle biraz uzattığım zaman burası x ekseni ise şöyle biraz uzattığım zaman parabolü uzattığım zaman şuradaki noktayı söyleyebilirim. Şimdi şuradaki mesafe 4 birimse buradaki mesafe de bu simetri ekseni olacağı için bu da 4 birim olmak zorunda. Sıfırdan buraya kadar geldi bize 8 birim. Tamam mı? Şimdi bir tane daha bir şey vardı. Ali binadan 6 metre uzaklıkta olduğuna göre yani burası 4 ise Ali'nin olduğu mesafe şurasıdır değil mi? Yani şurası aslında 6 metreymiş. Şuraya 2 dersek şurası 6 metreymiş. Yani burası 6 apsisli nokta. Şuradaki 4'ü bir sileyim. Tamam mı? Yani bize diyor ki fonksiyonu aslında 6 attığın zaman kaç çıkması gerekir onu söylüyor. O zaman biz ne yapacağız? Fonksiyonun bir kuralını yazmaya çalışalım. Şimdi tepe noktası belli olduğu için şurası 4'e 8 noktası olduğu için tepe noktası bilinen parabolün denklemini yazabiliriz. Nasıldı o? Şimdi fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k bağıntısıyla yazılıyordu. O zaman fx'i yazalım biz. A çarpı x eksi şurası apsisi 4 olduğu için 4'ün karesi artı ordinatı 8 olduğu için artı 8 diyebiliriz. Şimdi buradaki a'yı bulmak için referans noktalar lazım bize. Örneğin bakın Ali'nin bulunduğu nokta 0'a 0 noktası olduğu için bunu kullanabilirim. Yani ben x gördüğüm yere 0 yazarsam 0 çıkması gerekiyormuş. 0 yazayım. Şimdi 0 yazdığım zaman a çarpı 0 yazdım eksi 4'ün karesi artı 8'in 0 olması gerekiyormuş. Buradan 16a eşittir eksi 8. Buradan a'yı eksi 1 bölü 2 bulabiliriz. Hemen parabolümüzü bir güncelleme yapalım. Eksi 1 bölü 2 tane x eksi Artık 4'ün karesi artı 8 yazayım. Ve en baştaki yorumumuzda neydi? F6'yı bulmamız gerekiyor demiştik. F6'yı bulalım. F6 attığımız zaman eksi 1 bölü 2 6 eksi 4'ün karesi artı 8'den şurası eksi 1 bölü 2 yaptı. Şurası 2 karesi 4 artı 8. Şurası eksi 2 yaptı. 8'e topladım ve 6 cevabına ulaştım. Tamam mı arkadaşlar? Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz bir kombinasyon sorusu. Alt küme yani kümeler ve kombinasyonla alakalı bir soru. Yani seçme sorusu. Şimdi bakalım. A kümesinin elemanları verilmiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu kümeden 4 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinin 2 tane elemanı asal, 2 tane elemanın çift sayıdan oluşur diyor. Şimdi ilk önce biz bu tarz sorularda nasıl kümeler bulmamız gerektiğini düşünelim. Mesela diyor ki 2 tane elemanı asal, 2 tane elemanı çift. Şimdi asal dediği zaman burada çiftler de var değil mi? Yani bir tane çift var, en azından 2 var. Şimdi onu bir ayrı düşünmem gerekiyor. Şimdi şöyle düşünebilir miyim acaba ben? 2 tane elemanı asal. Mesela atıyorum 3 ve 5 seçtim. 2 tane elemanı asal. 2 tane elemanı çiftten de 4 ve 6'yı seçtim örneğin. Şimdi koşula uyuyor mu? Bu koşula uyuyor değil mi? Böyle bir küme koşula uyuyor. O zaman ben asallardan 2 tane seçeyim. Ama kimden? Tek asallardan. Şimdi birinci durum. Birinci durum. Tek asallardan 2 tane seçeyim. Şimdi kaç tane asalım var teklerden? 1, 2, 3 tane asalım var. Bunlardan 2 tane seçeyim. Çarpı çiftlerden 2 tane seçeyim ama bak bu seçeceğim çift asal olmasın. Çünkü buradaki adedi bozar. O zaman çift olup asal olmayan şu 4, şu 6, şu 8. 3 taneden de 2 tane buradan seçeyim. Bu etti bize 3'ün ikili kombinasyonu 3'tür. Burası da 3'tür. 9 tane bu koşula uygun yazdım. Tamam mı? Şimdi de şöyle yapabilir miyim acaba? Şimdi 2 tane asal diyor. Asalların bir tanesini çift alayım. Değil mi? 2 tane asal diyor. Sonra diğer asalı mecburen tek almak zorundayım. Örneğin 3 alacağım. Sonra 2 tane asalı ayarladım. 2 tane elemanı çift. O zaman bir tane çift alacağım. Diğer elemanı tek olabilir mi? Değil mi? 2 tane asal, 2 tane elemanı çift sayı. Bak 2 tane asal, 2 tane elemanı çift sayı. Koşula uyuyor. Diğerini ben herhangi bir şekilde tek seçebilirim. Ama tek seçeceğim ama asal olmayan tek olacak. Tamam mı? Şimdi bunları ayarlamaya çalışalım bakalım. Şimdi ikinci durum. Şimdi 2, 1'in birli şeklinde seçelim değil mi? Çünkü bir tane 2 var. Sonra buradaki tek asallardan bir tane seçmem lazım. Tek asallar 1, 2, değil mi? 3. 3'ün birlisi tek asallar. Sonra bu 4 çift olmayan, özür dilerim, asal olmayan çift. Kim o? 4 var, 6 var, 8 var. Bir tane bundan seçmem lazım. Sonra 1. 1 de Asal olmayan teklerin olduğu kümeler. Tamam mı? 1, o da 1. Asal olmayan tekler. Bir de 9 var. 2 tane. Buradan da 2'nin birlisi dediğim zaman şunların şurası 3, şurası 3, 9, 2 ile çarptım 18. Birinci durum veya ikinci durum veya dediğim için 9 artı 18'den 27 sonucuna ulaşabiliyorum. Yani bu kombinasyon sorularında, sayma sorularında ne istediğine ilk önce bakacağız. Sonra onu sağlamaya çalışacağız. Tamam. Geldik 3'e. 3'te Supara yayınlarından tanım bilmemizi gerektiren bir logaritma sorusu. Şimdi yukarıda y eşittir ln x ve y eşittir e üzeri x fonksiyonlarının grafikleri ABC dörtgene verilmiş. Tamam. Mavi renkle gösterilen boyalı bölgelerin alanları toplamı bu olduğuna göre k kaçtır diyor. Şimdi bir kez şuradaki fonksiyonla şuradaki fonksiyonla buradaki fonksiyon birbirinin tersidir arkadaşlar, değil mi? Ve birbirinin tersi olan fonksiyonlar da biz biliyoruz ki birinci açıortay doğrusuna göre, yani y eşittir x doğrusuna göre simetriktirler. Tamam. Şimdi ne demek bu? Bu ne demek? Şu demek. Şimdi mesela buradaki noktamızın ismi 1'e 0 değil mi? Buradaki noktamızın ismi 1'e 0. Bak şuradaki noktaya baktığım zaman 0'a 1 oluyor. Ve biz biliyoruz ki y eşittir x'e göre simetrik noktaların apsisleriyle ordinatları yer değiştiriyor. Mesela buradaki noktaya bakalım. Şimdi şurası 6 birim. Burası 6 birim. Şurası 7 koyduğum zaman ln 7 değil mi? Şimdi noktamızın ismi. Şuradaki C noktamızın ismi. Buradan buraya 7 kadar gelmiş. 7 kadar gelmiş. Yukarıya da ln 7 kadar çıkmış. O zaman şuradaki noktamızın adı da y eşittir x'e göre simetrikse eğer bu tam tersi olacak. Yani ln 7'ye 7 olacak. Zaten 7 birim yukarıya gittiği belli. Ben de buranın ln 7 olduğunu gördüm değil mi? Şurada ln 7 yazayım. Şimdi bakalım bunların alanlarını vermiş. Alanları toplamını vermiş. Bizden bir şey istiyor. Şimdi bir kez biliyoruz ki bu 6, şurası 90 derece ise dik üçgenden şuradaki mavinin alanı 3 çarpı ln 7'dir değil mi? Artı şuradaki mavinin alanı şurası 1, şurası 1 olduğu için 1 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 2'dir. Artı şuradaki üçgenin alanı bu da 3 çarpı ln 7'dir. 3 çarpı ln 7. Değil mi? Eşitmiş 1 bölü 2 tane 1 bölü 2 tane ln e üzeri k artı ln e yazayım ben bunu. Tamam. Şimdi burada 3 ln 7, 3 ln 7 etti bize 6 tane ln 7. Artı 1 bölü 2 eşittir. 1 bölü 2'yi dağıtayım. Şimdi ln e 1 olduğu için direkt 1 bölü 2 gelecek. Artı 1 bölü 2'yi dağıtayım. 1 bölü 2 tane. Şu k'yı da başa atayım arkadaşlar.
Şu neymiş? Ha, şu 7 üzeri k'ymış. Şurayı yanlış yazmışım. E üzeri k yazmışım. Şurası 7 üzeri k olacakmış. Tamam. K'yı başa atayım. K'yı başa attım. Ln 7 oldu. Şimdi şu 1 bölü 2'ler gitti zaten. Burada 6 tane ln 7 eşittir. 1 bölü 2 tane k tane ln 7. Şimdi ln 7'ler gitti zaten. Buradan k bölü 2 6 olup k da 12 olarak görülür. Tamam mı? Geldik dördüncü sorumuz. Bu da endemik yayınlarından bir trigonometri sorusu. Şimdi G noktası ABC dik üçgensel bölgenin ağırlık merkezidir. Tamam. Ağırlık merkezi bak 90'dan inmişse hemen şurayı uzatıyorum arkadaşlar. Ağırlık merkezinde 2'ye 1 oran vardı. Şurasına 1 diyorum. Lazım olursa muhteşem üçlü yapacak. Şurası 3 birimse burası 3 birimdir. Burası 3 birimdir diyorum. Bak burası x ise hemen buraya x diyorum. Daha sorunun devamını okumadım bile. X diyorum. Sonra şurasına 90 eksi x diyeyim. Ya bunları yazayım. Bunların nerede işimize yarayacağı hiç belli olmaz. Sonra ABC üçgensel bölgesinin alanı hangisiyle ifade edilebilir diyor. Ha, bölgenin alanı. Şimdi nasıl yapabiliriz? Mesela şuraları bulabiliriz. Şuraları bulabiliriz. Tamam mı? Ya da şuradan şuraya dikme de çekebiliriz. Bakalım. Şimdi burası 6 birimse. Şimdi burası x birimse. Şimdi şurayı bulmak için şöyle yapabilirsiniz. Yani direkt 6 tane sinüs x yazabilirsiniz. Çünkü karşı bölü hipotenüs sinüs x olacağı için 6 sinüs x yazabilirsiniz. Direkt göremiyorsanız şöyle yazabilirsiniz. Karşı bölü hipotenüs 6 eşittir sinüs x ise zaten buradan AB bizim için 6 tane sinüs x oluyor. Aynı mantıkta burası da 6 tane kosinüs x olmalı. Buradan artık alan yapalım. 6 tane sinüs x çarpı 6 tane kosinüs x bölü 2 demem lazım. 1 bölü 2 ile çarpayım. Şunlar gitti 3 oldu. 3 ile 6'yı çarpayım. 18 tane sinüs x çarpı kosinüs x. Sinüs x ile kosinüs x geldiği zaman sanki yarım açıya yazsak daha iyi olur. Şimdi 9 çarpı 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x yazayım. Biliyorum ki ben sinüs x çarpı kosinüs x zaten sinüs 2x'in ta kendisidir. Demek ki alan A, B, C bu şekilde ifade edilebiliyormuş gençler. Tamam. Bunun doğru seçeneği de A seçeneği. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydasını görürsünüz. Hepinize bu sınav yolculuğunuzda güzel çalışmalar, kolay gelsin.